Hep de karışmış.
Babaanne, babaanne.
Ha kızım.
Arkadaşımın doğum gününe gitmem lazım. Ve kuaföre gideceğim. Bana para ver.
Tamam kızım, olur git tabii. Kaç para lazım sana?
5000.
5000 mi? Kızım bu nasıl kuaförmüş böyle? 5000 liraya saç mı yapılır? Sen gitme bence kuaföre, gitme gitme.
Yapalım.
Senin saçın çok güzel. Sen böyle çok güzelsin. Tarayalım, sen git. Ben seni 5000 lira kuaför parası veremem kızım Zara.
Ya bana ne, bana ne? Ben kuaföre gitmek istiyorum.
Tam bak öyle yapalım. Ben gençken kuaför yanında çalıştım. Sen biliyor musun? O yüzden bilirim ben az çok saç yapmayı. Gel senin saçını ben yapayım. Gel, çok güzel saç yapacağım sana. Gel sen.
Ama benim istediğim gibi.
Tamam tamam gel. Gel bak, bizim çok güzel kuaför setimiz yok mu? Var değil mi? Sen şimdi buraya otur ön tarafa. Ben şimdi senin saçını çok güzel yıkayacağım, tarayacağım. Çok güzel edeceğim, tamam mı? Sen hiç merak etme.
Tamam.
Evet, hadi başlayalım. Azıcık saçını ıslatalım. Bir güzel yıkayalım. Hı. Hı. Heh, tamam, doğrult bakalım kafanı. Şimdi ben senin saçını bir güzel tarayacağım, tamam mı? Tarayalım, sonra kurutalım. Hı. Hı. Bak bir kere ne güzel oldu saçın. Yumuşacık. Bir de kuaföre gidiyormuş. Senin burada babaannen var. Tamam, bir güzel taradık. Şimdi kurutalım. Şimdi sen nasıl bir şey istiyorsun? Söyle bakayım bana. Söyle bakayım ne istiyorsun? Nasıl saç istiyorsun?
Takma saç.
Ne?
Takma saç.
Takma saç. Tamam sen bekle. Bak burada neler var. Demek sen takma saç istiyorsun. Hadi seçelim gel. Gel bak sana, bu çok güzel. Ben kıvırcık saçı pek severim. İster misin bunu böyle lülü lülü?
Olmaz.
Olmaz.
Ben kime benzedim? Olmaz.
Tamam. Sen olmaz diyorsan ben takarım, seni başka bulam. Heh bak sarı saç. Sarı saç ister misin? Bak takma saç diyordum. Renkli hem. Sarışın ister misin bunu?
Kimim ben ya? Civciv gibiyim. Bir de gözlerimi açamıyorum. İçine geliyor. Olmaz.
O zaman heh bak gır saç. Ak saçlı nene yapayım mı seni? Nene olmak ister miyim bak?
Komşumuzun saçı gibi hiç güzel değil zaten.
Çok ayıp senin yaptığın. Heh, yeşil. Yeşil bak sana çok yakışır. Yeşil istiyor musun? Heh, bak çok güzel oldu ha.
Erkeğe benzedi.
Madem erkek gibi al. Al sana uzun saç. Tam bir kız saçı. Hem de rengarenk bak, gökkuşağı gibi. Bunu da kalın. Sen partiye böyle git bak. Oh, rengarenk pek güzel oldu.
Palyaço gibiyim. Ve ayrıca ben gökkuşağı sevmem.
Ay matah gökkuşağı sevmezmiş. Son olarak bu kaldı Zara. Ne yapacaksın? Bunu mu takacaksın?
Evet. Sen saçımı toplayacaksın ve bunu takacaksın.
O kadar perukların içinden renkli renkli hiçbirini beğenmedin mi? Bunu mu beğendin? İyi tamam, gel toplayalım.
Evet.
Bunun ucunu da öreriz bari. Otur şuraya bakalım. Ya da dur dur gitme, tamam otur. Otur burada yap. Otur. Açık öyle sırtını dön bana. Heh. Şimdi ben senin saçını nasıl toplayacağım acaba? Hı. Dur. Güzelce toplayalım. Hı. At kuyruğu mu kalsın, topuz mu kalsın?
Normalde at kuyruğu olacak, sonra saçını böyle toplayacağız.
Tamam. Heh, tamam. Bunu ben at kuyruğu topladım. Şimdi bunu da toplayacağım o zaman senin saçına. Dur. Şöyle bunu takacağız. Hop. Kız acırsa söyle ha.
Acıdı zaten.
Acıdı mı? Aman bunlar da pek narin. Ne kadar narin saçınız varmış benim liman. Heh, taktım. Böyle mi olacak bu?
Hayır, örgü.
Örgü. Tamam örelim. Şimdi bu saçı örmem için benim 3 parça ayırmam lazım. Şöyle karışık yapalım. Şu bir. Hı. Şurası 2 olsun. Hı. Karışık dur arkadaş bu da. Tut öyle şunu. Heh. Şimdi örüyorum bak.
Tut dedin, aldım direkt.
Tamam örmeye başladım çünkü. Hı, dur, az kaldı bitiyor örük gitleri. Hı. Oy kollarım ağrıdı. Kollarım ağrıdı.
Ağrır. Kendin istedin yapmak, yaptın. Şimdi de
5000 lira kuaför parası veremezdim küçük hanım, kusura bakma. Sen bir doğum günü partisine gideceksin diye.
birazdan veririm ben de. Zaten benim bu saçımla uyuyabilirim, kalabilirim.
Tamam kalsın bu saç tepende kalsın senin. Heh, al bitti tamam. Nereye gidiyorsan git, partiye mi gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Belim ağrıdı ya. Yaşlı başlı kadın.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızım. Dikkat et.